Aynısını bir tane ver.
Şimdi rol yaptık. Bu da tamam. Yağ kapağı, hortum, işte hortum, mazot filtresi. Bunun yeri Yedi laflarını getir.
Yazıköy Ticaret Meslek'ten e, bilgi alarak yani oradan ayrılmayı düşünüyordum. Karşıma şey mesleki eğitim okulu çıktı. Oraya kendimi aktardım. Orada okumaya başladım. Ayrıca buraya işe girdim. Hem harçlığımı çıkarıp hem de bir yandan okuyup diplomamı alacağım. Yani e, ileride hayalim benim bu iş. Eğer soracak olursanız.
Kendi dükkanını mı açmak istiyorsun?
Evet, kendi dükkanımı açıp böyle kendimin çıraklarımla falan ilgileneceğim. Kendi arabalarım olmasını isterim. Burada neler yapıyorum? Ya, ustaların e, dediklerini, ustaların istediklerini, yani burada daha çok da ustaların sözünden çıkmamayı yapıyorum, yani öğreniyorum. Araç parçalarını öğreniyorum, yapıyorum. Harçlığımı çıkartıyorum. E, ihtiyacım oldukça e, harçlıklarımla yapıyorum. Yani kendi ihtiyacımı kendim alıyorum. E, kendi kazancımla gidiyorum. Hem de okulumu burada tamamlıyorum. Şu an onuncu sınıfım. E, okulumu bitirmeme iki senem var. on ikinci sınıfta e, ustalık belgemi alacağım. Allah nasip ederse e, kendime Bartın'da dükkan açıp e, hayatımın öbür kalanını da Bartın'da geçirmeyi düşünüyorum.
Devletin e, şu, şu anda bir, çocuklara bir şey sağladı, e, fayda sağladı. Niye sanayide elemanımız yoktu? E, ama devlet e, şu anda onlara bir yol açtı. Hem lise diploması aldı hem de meslek öğrenmesini sağladı. E, biz memnun, memnunuz tabii ki. Yani sanayide elemanlarımız olmaya başladı. Önce eleman bulamıyorduk. E, ama çocuklar da memnun. Bir meslek öğreniyor. Yani de, devlet tarafından teşviğini de alıyor. Yani iki taraf da memnun. Gün içinde çalışıyorlar. Haftada bir gün okula gidiyorlar. Oradan okulda lise diplomasını alacak inşallah mezun olup.
Ya tabii bu programla beraber size de sanırım biraz katkı sağlıyor yani.
Yani bu, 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 muhakkak tabii canım bizim, bizim de elemanımız oluyor. Burada işimizi, işimizi görüyor. Biz de ona göre gerekeni yapıyoruz yani.
Ben de buradan çekiyor abi.
Sayın Bakanımızın talimatıyla, Sayın Valimizin himayelerinde e, ilimiz genelinde bulunan on beş Mesleki Teknik Anadolu Lisemizin bünyesinde on beş adet mesleki eğitim merkezimizi açtık. İlk etapta Sayın Bakanımızın talimatıyla bu okullarda, açtığımız okullarda Aralık ayı sonu itibariyle kırkar öğrenci kaydı istediler. Toplamda altı yüz öğrenci idi. Bizim e, bu zamana kadar mesleki eğitim merkezimize kayıtlı öğrenci sayımız üç yüz altmış üç idi. Aralık ayı sonu itibariyle altı yüz daha kayıt yaparak bu öğrencilerimizin kayıt sayısını çoğaltmış olduk. Şu an itibariyle de geldiğimiz nokta bin iki yüz yetmiş iki öğrencinin kaydını yaptık ve çocuklarımız mesleki eğitim merkezine devam ediyorlar. Tabi biliyorsunuz bu öğrencilerimiz bir gün teori eğitimi, dört günde uygulamada kalıyorlar. Ve şu anda geldiğimiz nokta itibariyle hem öğretmenlerimiz, hem öğrencilerimiz, hem de velilerimiz bu noktada memnunlar. Karabük biliyorsunuz sanayi şehri, istihdamın merkezi bir şehir. Bu noktada öğrencilerimizin sahada olmasını istiyoruz. Ve öğrencilerimiz şu anda meslek eğitim merkezlerinde bulunduğu müddetçe asgari ücretin üçte biri noktasına destek alıyorlar. Son sınıf öğrencilerimiz de asgari ücretin yarısını alarak hem aile bütçelerine hem de kendilerine destek çıkmış oluyorlar. Burada temel amacımız şu, Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi e, sanayicinin, iş adamlarının, esnafın, sektörün e, aranan eleman problemini e, ortadan kaldırmak istiyoruz. Bu mazereti inşallah iki bin yirmi iki yılında yaptığımız kayıtla, e, sayılarla, nitelikle, nicelikle ortadan kaldırmayı düşünüyoruz. Yaklaşık olarak yüz seksen beş tane alanımız var. Ee, öğrencimiz, velimiz bu alanlardan birisini tercih ettiğinde arkadaşlarımız planlama yapıyorlar. Bu alanlara yönlendiriyorlar.